Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber ne izleyeceğiz? Benim eski videolarımı izleyeceğiz. Hatta ama ne? Benim eski videolarımı izleyeceğiz. Eski. Eski çektiğim video üç tane video var. elli iki iki elli iki. La abone. Tamam. İzliyorsunuz. Abone ve like atmıyorsunuz. Yani video yok lan. Bundan başka video yok lan. Başka böyle video gelmesini istiyorsanız abone olun. Abone olmaya gerek yok. Abone olun, like da. Abone ee, en azından dandirik plaki, plakeyi alamıyor yani en azından. yüz abone milyon. Buğra Ali Turhan'da takip edin, abone olun. Adamın dibidir o. elli iki on beş Ağustos iki bin yirmi diye bir video var. Ona like atın. Yorum atın. Kimin izlediğini bileyim. Abone olun, like atmayı unutmayın. E biz şey yapacaktık. Ama biz eski videolarıma tepki. Eski videolarıma tepki vereceğiz bugün. Düş. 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 on bir dakika. Bu da on bir dakika bir şey. Bu da on bir dakika bir şey böyle.
Geldi. Döndü böyle.
On ay
Ee, köre, köre neymiş Allah.
abi
Köre. He, içecek. Ne?
küre.
Donma. Ah, yükleniyor. Bas. Basma gitti. Oo, ta, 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 ta. Kafasına, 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 kafasına. Kafasına, kafasına atıyor. Kafasına. Şunu şöyle yapalım. Niye? Böyle. Elektrik şeysi. Elektrik yapalım buna.
Size
Kapalı.
Anne kapat.
Hangi
Fiş, fişini çek.
hangisi gerçek? Tabii ki de bu gerçek.
Allah. Şapkası ayağına girdi anne. Baksana karaktere. Çok tipsiz.
Oha, üst üste üst üste soktum. Herkes almaktan
Allah size söylüyorum.
ses.
Ama bu ters duruyor. Bu, bu, bu deli, bu deli. Elektrik yaptı, ters duruyor.
Bir dakika.
Lan bu ne? Delirdim.
Arkadaşlar buradan kanalıma gelebilirsiniz. Henüz bir şey kuramadım. Muhammed A Yıldırım. Bu Muhammed A Yıldırma. Muhammed A nokta Yıldırma. Hepsi hepsinin başı büyük. Bunu yaz. Yaz yoksa kafana geçirmişim. Yorum da yaz. Duyuru artı görüntülenme. Lan görüntülenme. Lan tamam izleyin. İzleyin. Ama abone olun lan. Abone olun. Hmm. Hmm.
Arkadaşlar
Tamam bay.
şöyle bir duyuru yapacağım size.
Görüşürüz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Çünkü ben sıkıldım, annem de bir şey diyor. Telefon istiyor. Bay bay.